Dur yolcu! Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Tarih 1914'ü işaret ettiğinde dünyanın ilk büyük savaşının fitili ateşlenmişti. Düşman yenilmez armada tabiriyle hitap ettiği ordularıyla Osmanlı Devleti'ni birçok cepheden kuşatma altına almış, emperyalist emellerini gerçekleştirmeye koyulmuştu. İşte Çanakkale'de bu cephelerden birisiydi. Belki de en önemlisiydi. İngiliz Başbakanı Churchill 18 Mart'ta beraberindekilere 5 çayını Dolmabahçe'de içmeyi vaat ediyordu. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. Türküyle, Kürtüyle, Lazıyla, Çerkeziyle. Bu vatan için her damla kanını akıtacak Türk ordusu. Kars'tan Edirne'ye, Diyarbakır'dan Trabzon'a. Belki de daha eline silah almamış gencecik vatan evlatları. Kanlarının son damlasına kadar savunmuşlardı. Çanakkale Boğazı'nı.
Bir yanda Seddülbahir, bir yanda Kumkale. Burası Çanakkale, burası Çanakkale.
Burası bizim yurdumuzdur, canımızdır, kanımızdır. Aldığımız nefes, verdiğimiz candır. Burası bizim yurdumuzdur.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Eşi ve benzeri olmayan bu harp, eşi ve benzeri olmayan kahramanları doğurmuştu kendi içinde. Yüzbaşı Hakkı, Seyit Onbaşı, Yahya Çavuş, Albay Mustafa Kemal ve niceleri. Oluk oluk kanlar akmıştı bu vatan için. Akmaya da devam edecekti. Ta ki son düşman askeri bu toprakları terk edene dek.
Bu vatan kimin? Şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Korkumuz yok, gelsin birleşsin ordular. Atatürk'ün izinde yenilmez bir Mehmetçik var.
Düşmana yok verecek bir karış toprağımız, Anadolu bizimdir, dalgalan bayrağımız.
Öyle bir zafer ki asırlarca silinmez. Haykırın bütün millet, Çanakkale geçilmez.